Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Feride'nin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün yanımda uzun zamandır görmediğiniz o insan Aysude Örnek.
Bir boydan foto gelir mi?
Aysude Örnek, ne yapıyorsun?
İyi canım sen.
İyi, ben de ne yapayım? Bugün seninle ne çekiyoruz?
Arabadan son inen kazanır.
Ezberlemiş. Bugün Aysude ile beraber arabadan en son inen kazanır çekiyoruz.
Ben kaybedeceğim oyuna girmem.
Aşamalarımız var. Kaybedeceksin bence. Senin için gelecek gibi geliyor bana. Şimdi markete gireceğiz ve markette 100 liramız var. Senin de 100 liran var, benim de 100 liram var ve 100 liraya 10 dakikamız var. 10 dakika içinde herkes alışveriş yapıyor ve sonra arabada görüşeceğiz seninle.
10 çok, 5 dakika.
5 mi?
5 dakika mı? 5 dakikaya ben buradan marketin içine giremem.
5 dakika, 5 dakika.
5 dakikamız varmış Aysude. Umarım yetişirsin. Kasada sıra var.
Kasa dahil mi?
Tabii.
Yarıda kalırsa? O zaman benim alışveriş yapmak için 1 dakikam var. Kasada beklemek için 4. Hatta 30 saniye. Bakın içeri. İnşallah kimse yok.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Bence hallolacak. Paralarımız gelsin lütfen. Biri benim, biri benim. 200 değil, 100 lira.
Burada bir tane var.
<laughs> İki tane var. Arkadaşlar şimdi biz markete giriyoruz. Hazır mısın? Aysude herkesin elinde.
Kırsan döksen ne işe yarıyor, almış bak başını yine. <laughs> Tamam hadi girelim.
Ne aldığımızı arabada görürüz, tamam?
Arkadaşlar bu arada çok güzel yarışlarımız var.
Ben Aysude'nin ineceğini düşünüyorum. Hazır mısın Aysude?
O kadar kolay pes etmem.
O zaman görüşürüz, ben markete gidiyorum.
Hadi.
Süremiz başlasın. Bu gitti, ben de gidiyorum.
Ben 5 dakika başladı vallahi, yürü git.
Sen niye bağırıyorsun <laughs> Sude? 5 dakikamız var. Bekle, ben sizi şuraya bir koyayım. 100 liram var. 100 lirayla ne alınır ki? Ayran, ayran. Ayran çekelim bakayım. Ya bana 100 lira verdiniz. Her şey çok pahalı.
Sen döksen ne iş. Defol buradan. İşte sevdiğim bir şey yok. Kaç TL bu?
Arkadaşlar ben buldum. Tuzlu ay çekirdeği. Ne kadar bu çerez ya? 17,5 lira. Bu yetişimi görür. Cips alacağım. 37 lira.
15, 8, 9 daha kaç ediyor ya? 68 liram kaldı.
Sular nerede ya? Ne bakıyorsun ya?
Bugün adam dövmeyeceğim. Kendime söz verdim.
Abartma, yürü git. Çek şuradan. Çık arkamdan.
Nereye?
Çık arkamdan.
Nereye gidiyorsun canım?
Tatlı bir şey olması lazım. Tansiyonumuz düşebilir. Bir de bundan alayım ben. Çiğ köfte. Manyak mıyım ben? Tabii ki de çiğ köfte almalıyım. Çiğdem yerine.
Ne aldın?
Kopyalama git.
Ne aldınız?
Sular nerede acaba?
Ne alacağım? Sevdiğim şeyleri yemek istiyorum.
Su almadım, su.
Susuz kalsın da bir göreyim ben.
Benim alışverişim bitti arkadaşlar. Dışarıda Aysude'nin yanında görüşürüz.
Bana fişi göstermediler. Onun bir cipsi 20 lira, içeceği 20 lira, 40 ediyor. Ben su aldım param gitmesin diye. Su. Sen ice tea almışsın.
Arkadaşlar ben...
Kulaklık mı o?
<laughs>
Ne o kutudaki ne?
Çikolata.
Arabada bakacağız.
Abi ben fişi istiyorum.
Fişe bakalım.
Ben inanmıyorum senin geçmediğine.
Bakalım, bakalım fişe. Senin kaç para tuttu?
80. Sürem yetmedi 20 liramı da harcamadım.
Bence senin matematiğin yetmedi.
Hayır, sürem yetmedi. Aldılar sepeti elimden.
Ben ver yansın ne varsa attım.
Senin kaç lira tuttu?
113.
Abi ben saymıyorum. Benim 13 liramı niye bu kullanıyor? Niye bu kullanıyor? 13 liralık bir şey ver. İçeceğini ver.
<laughs> İçecek 17,5 lira.
İçeceğini ver.
17.
Çikolatanı ver.
Çikolata görüşürüz arabada. Arabada devam.
Çipsini ver.
Arabada bak bana ne?
13 liramı ver.
Bana ne?
iPhone şarj aletimi ver.
Ayakkabılarımı ver. <laughs> Şapkamı ver. Gözlerini ver.
Abi ben istemiyorum.
Arkadaşlar alışverişimizi yaptık.
Suyunu alırım.
Bakarız.
Bende 2 tane var ama üçüncüye de ihtiyacım olabilir.
Tamam olabilir. O zaman arabada görüşür müyüz Aysude?
Görüşürüz arkadaş.
Haydi bye. Arkadaşlar şu an itibariyle arabaya gelmiş bulunmaktayız. Aysude'cim buradan <laughs> çıkmamız gerek.
Nasıl gözüküyorum? Oha, gözlerim ne güzel gözüküyor. Ben yemeye başlıyorum o zaman.
Götürüyorum ben bunu. Ne aldığına bakabilir miyim?
Aç içindekileri göster.
İlk olarak arkadaşlar siz de bilmiyorsunuz bizim neler aldığımızı. Hızlı hızlı aldık. İlk olarak neler aldığımıza bakalım. Sırayla gösteriyoruz, tamam mı? Bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Tamam, cips.
Çikolata.
Lan o 80 TL.
Yemin ederim 17 küsür liraydı.
Keşke alsaydım. Süt burger.
Aç bitir.
Aç bitir.
Ya sen beni taklit ettin yoksa imkanı yok, imkanı yok.
Aa, görmedim sen hiç.
Hazır mısın? Cip.
Cips.
Sen kaç tane cips aldın? Bir de bana diyor ki seninki nasıl 80 lira tuttu? Yürü git lan.
Ben 80 lira tuttu benim. Mavi.
Ice tea mango.
Bir mavi. Mandalina. 3 top.
Coco Star.
Su. Cibik kırık yer.
Çiğ köfte.
Cak.
Ayran.
Oyuncak.
Kornişon turşu. <laughs> Çok aradın mı oyuncağı? Gerçekten Aysude bravo. Ve benim son olarak 2 adet suyum var. Çünkü bu arabada kalacağız. Sen onu ne ara aldın? O zaten 50 lira oğlum, o 50 lira.
Zıplamıyor bu. Zıplamıyor.
50 liraydı o.
Hile var. Senin nasıl 80 lira tuttu?
İçinden çıkardım.
Sen çaldın mı? 80 lira tuttu harbiden, nasıl aldın onu? İndirin arabadan şunu.
Aldım. A101.
155'i arıyorum, video burada bitti.
Ha?
Bay bay.
Ben almadım ki bunu.
Kim aldı?
Gizli ajanlarım.
Bak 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 bak.
Seni hiç alakadar etmiyor. Hadi ya yapsın.
O zaman bu bizim çöp poşetimiz olsun mahvolmamak için.
Ay ananı avradını be. Pardon. Bir an kendimi tutamadım.
Aysude hayat nasıl gidiyor? Hadi bir şeyler yiyelim, açım ben.
Ya benim 2 tane suyum vardı yalancı.
O benim suyum. Ya saçmalama.
Ha, bende de 2 tane varmış.
Ben oyuncağımı açmak istiyorum. Defol buradan.
Ben çok koşuşturdum. Su içmek istiyorum.
Kız ne ağlıyorsun? Ne anlatmaya çalışıyorsun sen bana?
İnemeyiz arabadan, hayır.
Yapboz çıktı hem de. Bu kimdi? Batman'di. 3 3 3 oğlum. <laughs> Afiyet, afiyet bal şeker. Afiyet bal sugar. Ah.
Bak ben seninle aynı arabanın içinde dayanamıyorum.
Git. Git çık. Çık şu an. Portakal aromalı lollipop.
Aysude sen bittin kızım. Çiğ köfte yiyeceğim arkadaşlar. Bayağıdır yemiyordum. Yanında da şöyle bir kornişon turşum var. Kıtır kıtır. Bekleyin ben şunu bir açayım.
Çevre dostu değilsin sen.
Sen ne anlatıyorsun?
Onu kuşlar yiyince kafaları güzel oluyor.
Sen ye bakayım ne oluyor sana.
Ben kuş değilim. Oha bakayım.
<laughs> Aysude! Öküz dana. Küçükler daha kıtır oluyor. Nasıl yaptın onu?
Sana ne? Ama bunlardan eskiden çok yerdim. Bu turuncu değil miydi?
Ben çiğ köfte açayım zaten.
Erzağımızı hemen bitirmememiz gerekiyor. Abi köpekler ses çıkarma. Tamam. Hadi. <laughs> Ben yapmadım yemin ederim.
Ne düştü?
<laughs>
GoPro düştü. Yani bu arabadan ilk inen ben olacağım galiba Aysude yüzünden.
Vallahi bana hiç fark o.
Anca rüyanda görürsün. Şu an Central Cee'nin klibini canlandırıyoruz.
Sabahtan beri al.
Doja Cat'i. Sen benim manitamsın, hareketler yap.
<laughs> Böyle olsa mesela.
<laughs> Kanka. Ben turşu yiyeceğim. Çiğ köfte yiyeceğim mi?
Hayır.
Çöp poşetimi ne yaptın Aysude?
Attım.
Aa, gerizekalı nereye atacağız çöpleri? O çöp mü? Daha 24 saat buradasın.
Çiğ köftenin yarısını niye atıyorsun? Ya inmek istiyorsan in ama.
Pardon, Ortaköy Camii nereden çıkabilirim?
Abi hiç bilmiyoruz. Gel bırakalım seni, gel.
Ben gittim geçen cumaya.
Gel bırakalım seni.
Atla arkaya.
Ben kendim yürürüm.
Benim psikolojim yerinde değil. Ben Aysude ile bu arabada ne kadar dayanabilirim bilmiyorum arkadaşlar.
Sen bir de camlar kapalı olsa öyle gör.
Ya ben gerçekten artık çok sıkıldım arkadaşlar. Sen ne kadar pislik bir insansın ya. Oluyor. Telefonumu ver. Telefonumu ver. Bak.
Aşağı in.
Aşağı inme. Sen benim gerçekten ineceğimi düşünüyor musun? Burada onlar varken ben inmem.
Ben şimdi bu el frenini indiririm.
Sonra ne olacak? Ne olacak sonra?
Sonra ne olacak biliyor musun? Sonramız yok.
Bu arkada ne var?
O yüzden indir.
Aşağıda havuzlu villa var. Havuzun içine gireriz.
Vın sen kaçtın. Arriba!
Ay şimdi ben bu kızı dövmeden ne yapayım? <laughs>
Kameraya şapka çok yakışır.
Gel lan buraya.
<laughs> İmdat imdat. Yok mu kafamı yakalayacak. <laughs>
Böyle durmak istemiyorsan arabadan in.
Neyse ben de mangolu içeceğimi içeyim.
Limonlu olsaydı ağlıyordum şu an.
Biliyorum, o yüzden limonunu almadım. Ağlamıyordun, saldırıya geçmiştin. <laughs>
Biz gerçekten bu çöpleri nereye atacağız? <laughs> Neyse ben kendi poşetime atayım.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmuyorsunuz. Kanala abone olmuyorsunuz. Gerçekten sinirleniyorum. Şu anda kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an biz yiyeceklerimizi yedik. Biraz arabada vakit geçirdik fakat canımız sıkıldı. Benim sıkıldı daha doğrusu, Aysude uyuyordu. Yani o yüzden Aysudeciğim, ben kimim oynayalım mı?
Dinliyorum seni aşkım. O nasıl bir şeydi?
Oynayalım mı değil, oynayacağız. Prodüksiyon ekibimiz bize kağıtlara isim yazdı.
Peki bunun neden senin haberin var benim yok? İsimleri biliyorsan ben ne yapacağım?
İsimleri bilmiyorum. Dedim ki TikToker, YouTuber, şarkıcı fark etmez. 3 kategoriden bir isim yazın dedim.
Tamam. Onları yazma.
Onlar da yazdı. Bizim alnımıza biz kafalarımızı böyle döndüreceğiz. Sen o tarafa, ben bu tarafa. Prodüksiyon ekibi yapıştıracak. Biz birbirimize bakacağız sonra. Hazır mısın?
Yes. Kazanan.
Kazanana ne var biliyor musun Aysude? Yorgan ve yastık.
Kanka onu benim almam gerekiyor. Neden diye bir sor.
Onu benim almam gerekiyor.
Üstündekine bir bak, bir de benim üstümdekine bir bak.
Harbiden sen niye o kadar ince giydin ya? Bir saattir bak bir şey söyleyeceğim. Bir saattir benim turşuma laf ediyordu, şimdi yiyor. Bir tane de bana ver. Bilmiyorum. O zaman kağıtlarımız gelsin mi?
Gelsin.
Ben görmüyorum alnıma ne yapıştırılacak. Şu an yapıştı mı bana? Sadece evet hayır diyoruz, tamam mı? Kameraya gösterdin mi kim olduğunu? Tamam mı? Başlıyoruz o zaman. Şimdi Aysude, ben TikTokçu muyum?
Evet. Yani ama ya evet ya hayır diyorsun, bunun belkisi yok mu? <laughs> Hani yarım olamaz mısın TikTokçu? He aslı.
Yükseldiğim platform TikTok mu?
Tamam hayır. Ben TikTok.
Evet.
Ben kız mıyım?
Hayır.
O zaman erkeğim.
Vay anasını be. Sen ne kadar zekisin lan öyle. Benim 1 milyondan fazla mı takipçim var?
Evet. Ben şarkıcı mıyım?
Hayır. Ay. Evet.
Şarkıcı mıyım? Tamam. Tamam, ilerleme kat ettik. Ben şarkıcıyım.
Ben erkek miyim?
Hayır. Ben rapçi miyim? Rap mi yapıyorum?
Evet. Ben.
<laughs> Sen. Ne sen mi?
Sen beni normalde tanıyor musun? Yüz yüze.
Evet. Ben Feride ile tanışıyor muyum?
Evet.
Ben kimim ya?
Abi oyunun amacı bu zaten. Sen kimsin? En son bunu ne zaman? <laughs> Bu evet hayır sorusu değil ki.
<laughs> En son bununla ne zaman görüştün diyor bana.
Ben tanıyorum.
Tanıyor. Evet. Ben rapçiyim. Benle tanışıyorum. TikToker değilim.
Ben kimim ya?
Bekle. <clears throat> Benle tanışıyorsan. Pop da yapıyor muyum, pop müzik?
Evet.
Ben Sefo muyum?
Evet. <laughs> Ya ben kendimi nasıl bilemedim ya?
Hayır, bana desen ki bu kalemuna benziyor mu?
Ya ne alaka?
Ben evet diyecektim, <laughs> sen de bilecektin.
Sen mi kazanmış oldun şimdi?
Bir turumuz daha var.
Bir bir olursa ne bok yiyecek? Bir tane daha olacak.
Bir tane daha olacak işte.
Tamam yapıştırın.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır?
Kız mıyım?
Evet. Erkek miyim?
Hayır. TikTokçu muyum?
Evet. TikTokçu muyum?
Evet. Seviyor muyum?
Evet. Arkadaşım mı?
Evet. Esmer miyim?
Hayır. YouTube kullanıyor muyum?
Hayır. Ben tahmin ediyorum.
Evet.
<laughs> Feride.
Senin mi?
Evet.
Hayır.
Nasıl değil?
TikTok'ta dans mı ediyorum?
Evet. Ben yakın mıyım bununla? Çok.
Hayır. Saçlarımın yarısını gri mi yaptım?
Evet.
Ben Eda Yön müyüm?
Ya Cemre miydi ya?
<laughs> Ben bildim. Kanka sorsana. Sen kaybettin. Ben battaniye ve yastık alıyorum.
Ben de burada.
Ödülüm gelsin. Ah, onu da alayım. Ya çek kaldır kafanı ya. Ben gerçekten uyurum burada.
Pardon.
Aysu'da uyumaya çalışıyorum.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoşum.
İn arabadan, in. Üşüyorsan arabadan. İn arabadan.
Senin.
İn şu arabadan artık ya.
Senin.
Evet, istiyorum.
Senin.
Sus artık, uyuyacağım bak.
Konuşmuyorum ki.
İn arabadan ya, git artık. Çişim falan da mı gelmedi? Durmadan su içiyorsun sen. Ay, ay.
İn arabadan.
Ne? Dizimi vurdum ya bu inse. Ya bu inse.
Onu böyle bastırıp indirmen gerekiyor. İndim var ya. Ağaca bir tosladık mı? Ağzını kapat.
İn arabadan.
Ağzını kapat.
Arabadan in o zaman.
Ağzını kapat.
Ne yapıyorsun Aysude?
Canım Instagram'da soruyor.
Biz böyle bu arabadan inmeyiz ha.
İnmem zaten.
Battaniyemi versen hayırdır oğlum, ben kazandım onu ya.
Ver kolum kapansın, şu kolum.
Hoş. Hoş.
Şu kolum ya.
Vermiyorum ya.
Ya çok soğuk.
Ne yapabilirim?
Zaten hastayım, daha da hasta olayım.
Ben mi dedim sana böyle gel diye?
Kötü arkadaşsın.
Bak bana, ben ne giymişim?
Ben hiç düşün.
Şu şapkayı ters tak bari. Sen <laughs> canın da mı sıkılmıyor kanka?
Yo.
Aysu da in artık ya, hadi. Zorlama. Hadi bay. Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Taş kağıt makas oynayacağız. 3 tur. Kaybeden kazananın istediği kişiyi arayacak ve yapmasını istediği bir şey yaptıracak ona. Söylemesini istediği. Mesela ben sana birini arayıp şunu söylemeni istiyorum diyeceğim. Sen de yapacaksın. Her şey serbest. Ama her şey serbest. Sınır yok. Hazır mısın Aysude? Taş kağıt makas.
Ay dur bir dakika.
<laughs> Hadi. Taş kağıt makas. 1-0. Tamam. Hazır mısın? Taş, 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 kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kaçta bitiyor?
2-0.
8'de.
3'te bitiyor.
<laughs> 8'de bitiyor.
<laughs> 3'te bitiyor, hayır.
Olmaz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
3-0 yenildim. Bari bir kere yenseydim de gam yemem. Ben bu bütün oyunlarda yeniliyorum. Bu nedir? Bunun videosu diye mi oldu? Bu da ne oldu? Bana bir şanssızlık geldi.
Tamamen şans. Tamamen şans arkadaşlar.
Arabada ne biliyor muyum?
İn hadi. Arabadan in, arattırmayayım kimseyi.
Yok. Kimi arattıracağını söyle.
Benim best friends forever'sını.
Ananı avradım. <laughs>
Telefonunu al. Ben hazırladım konuşmamı. Haldun'u ara de ki sitenin önüne baksana bir de. Tamam mı, aşağı inip. Oralarda bir yerde kalbimi düşürmüş olabilir miyim de.
Gülemiyorum lan. Öyle bir şeye inanmaz ki Haldun. <laughs>
Tam olarak bu cümleyi kur.
Kalbimi düşürmüş. Ben mal mıyım ama böyle bir şey arayıp söyleyeyim.
Efendim?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Seninkisi gelmedi de az önce.
Ha, ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Oturmuşum kendime sen.
İyi, ben de oturuyorum. Şey diyeceğim, senin binanın önüne bir baksana.
Binanın yanına mı bakayım? Binanın yanına mı bakayım? Alo. Oğlum şizofreni misin?
<laughs> Ne?
Şizofreni misin?
<laughs>
Ne oldu? İçtiniz mi amına koyayım?
Yo, bu saatte bir şey mi kaybettim?
Binanın... Ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Ben tek malum evdeyim.
Evde misin?
Evet.
Tamam, binamın önüne niye baktırdın o zaman beni bir daha?
Bir şey mi kaybettim?
Aysude.
Ha.
Ne içtiniz siz? Kimlesin sen? Oğlum kızım ne yaşıyorsun sen?
Tekim evdeyim diyorum Haldun ya.
Tamam evdesin de ben evin önünde ne...
İki romantiklik yapayım diye aradım, şurada binanın önüne bak diyorum. Bir şey mi düşürmüşüm kalbimi? Oralarda bir bak diyorum.
<laughs> Kalbini mi arayacağım ben şimdi orada?
Evet. <laughs>
Bakarım, dur şimdi iniyorum ben aşağı.
Tamam, bulursan at çünkü <laughs> oralarda bir yerde.
Bir FaceTime aç bakayım.
Tamam kapat artık hadi.
Kapat hadi.
YouTube hadi kapat.
Pes edecek halimiz yok.
Yemin ederim uyuyordum tam.
Uyuyacaksan evine git, yatağında yat.
Sen git evine yatağında yat be.
Bu seviyeye kadar geldiniz. Buradan sonrasında devam edebilecek misiniz?
Evet.
Bunlar ben
Ben bunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
söyleyemiyorum ne olduğunu.
Falafen değil mi?
Jalapeno.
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 Neyse işte TikTok'ta viral olmuştu. Oradan biliyorum.
Peynirli.
Peynirli turşu.
Tamam.
Acı biber ama sadece turşu.
Peynirli acı biberli turşu.
Minimum 2 tane yiyebilirsiniz. Denemiş de olursunuz.
Nasıl yapacağız onu be?
Ay çatalla ye.
Şey alamıyor muyum peçete?
Var var.
Yiyeceğiz mi bunu?
Hadi.
Ben de istiyorum peçete ya.
Tamam.
Kanka 3 dediğimde deneyeceğiz.
Kanka ama acıysa elini yüzüne sürme. Uyuyorduk lan biz.
Acı bu arada, acı kanka.
Yemin et.
Vallahi acı.
Bir tane yesek olmuyor mu?
Sen niye küçük aldın?
<laughs> Sen de al.
Ama canım çekti.
Hadi.
Şey gibi. Oha! Yutunca geldi.
Oo.
Şey gibi. Hani biberin içine ne alaka?
Labne koyuyorduk ya.
Yok.
<clears throat> Acı. Su nerede? Ne oldu?
Bu kadar acı olacağını beklemiyordum bu arada. Dedim ki kesin acı değildir. TikTok'ta videolar şu an belli edemiyorum <laughs> acısını. Ağzım çok hızlı sulanıyor. Ama şey çok güzel.
2 tane mi yiyeceğiz? Ya sen çok kötü bir insansın ya.
Bunu ben alayım da. <laughs> Niye bunu yemiyorsun şerefsiz?
Niye onu yiyeyim, bunu yiyeceğim. 2 tane yiyeceğiz, bitecek işte.
Kanka yutkunurken çok kötü oluyor. Hepsini ağzıma atayım.
At. Manyak mısın lan sen? Küçük olan daha acıydı.
Ananı avradını.
Küçük olanlar daha acı.
Büyükler de yutkununca geliyor. Küçükler de ağzına atınca geliyor. Ay etrafında kaldı ağzımın.
Ha!
Kanka lan su buz gibi. Kanka peçete ver bari.
Peçete yok. Bırak lan ablamı.
Kanka mal mısın? Hastayım ya.
İyi geceler.
Ver.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Al al.
Kanka gerizekalı mısın? Feride mal mısın kanka? Hastayım hastayım. Sabahtan beri üşüyorum diyorum. Üzerime niye su döküyorsun?
Ben de sana diyorum ki üşüyorsan in arabadan. Ben sana battaniyemi vereyim.
Tamam da kanka.
İniyorsan in. Üşüyorsun.
Sen üzerime su dökünce üşüdüm.
Tamam hadi bay bay.
Kanka ne bay bay, inmiyorum.
Bay bay.
İnmiyorum abi.
Bay bay. İnme o zaman, götün olsun orada. Gram battaniye verirsem. Tamam işte su aç koyacağım.
Hasta olunca da sen bakıyorsun değil mi bana?
Sus.
Kanka şu sırtıma bir dök. Ya kıyafet ver, ben şunu üstüme ver biraz da götüm donmasın ya.
Kanka salak mısın? Ben kazandım. Sen kazansaydın ya.
Neyi?
Battaniyeye git. Ya in arabadan o zaman. Allah Allah.
Daha bir daha sen YouTube videona gelirsen.
Tamam hadi bay.
Hasta hasta kalkmışım gelmişim. Ne yürü git ya. Bir de bay bay diyor. Telefonum nerede? Hala alkışlıyor ya.
You win. Ben onun gönlünü alırım. Siz rahatta kalın. Onu bir kere öpmeme bakar. Aysude! Gel eve bırakayım eve. Nereye gitti o?
Nerede lan su?
Buraya gel. Araba geliyor.
Abi beni al.
Araba geliyor, buraya gel.
Sen bazen çok gergin bir insan oluyorsun. Beni tebrik etmen gerekirken çok yanlış. Çok yanlış.
Vereceğim şimdi.
Bravo Feride Özdinç. Kıs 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 kıs. Manyak. Arkadaşlar. Senin ağzına sıçayım. Seni mahvedeceğim Ayşe. Şuna havlar mısın? Şuna. Şuna doğru. Anlaşma yapalım seninle. Şuna bir tükürsen oradan.
Ne oldu? Ne oldu?
Yine de kazandım. Aferin kızım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gel hadi barışalım gel.
Ne barışacağım oğlum? Hastalanacağım diyorum sana.
Islattın sen de beni ıslattın.
Ben hastayım ama.
Ceketimi vereyim.
Islak değil mi o da?
Solu ıslak.
Sana giy.
Evet.
Barıştık. <laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ayşe'nin ben kazandım.
Ben kazandım. Hayır.
Tebrik et artık beni. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoları görmek için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, şu anda da videoya like atmayı unutmayın. Ayşe'nin kanalında <laughs> aşağıda. Ayşe'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Bir an ekran açıldı, çok korktum.
<laughs> İkimiz de hasta olacağız, yürü.